Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Doğancan. Bugünkü videomuzda Among Us oynayacağız. Ee, Among Us'ı bugün yükledim. Yani bugün normalde War Thunder'da çekecektim. Bölümün ikisini çekecektim. Yani ikinci bölümü çekecektim. Ama bugün bir Among Us çekeyim dedim. Bir değişiklik olsun istedim. Hemen başlayalım. Ee, practice online. Ha, online. Find game. Bu bayağı değişmiş ya. Ben bu kadar şey yaptığını bilmiyordum. Bakalım. Ne oynasak, ne oynasak. Bence klasik oynayalım ya. Klasik. Nerede oynayalım? Herhangi bir harita olsun yani. Fark etmez. Random. Bu neymiş? Buna girebiliyor muyuz? Bakalım. Yok, girilmiyor. Şeyden dolayı herhalde oyun kapasitesi ya da oyuna başladı herhalde adam. Girelim bakalım. Evet, girdik. Girdik. Ee, hemen biraz bir, birkaç kıyafet alalım hemen. Seçeneğe başlıyor. Şey atıyorlarmış, mesaj atıyorlarmış. Evet, oyun başlıyor. Bakalım imposter mı olacağız, crewmate mi? Bazen içimden geçip imposter olduğumda oluyor da ben yine imposter belki içimden geçiyor ya. Uh, bir sürü kişi oyundan çıktı. Uh, bir sürü kişi oyundan çıktı bir anda. Beleş kazandık, bu ne ya? Dur bakayım, tekrar girmeyi deneyeyim. Bakayım kaç kişi? dört kişi var, çık. Gereksiz. Beşinci kişi girdi. Bir dakika, belki şey yapabilir. Hemen kıyafet seçebiliyor muyuz bakalım. Heh. Ee, ben o zaman şöyle yapayım. Şunu alayım. Şapka var mı bakayım? Şey şapkası. Bunu seçelim. Petimiz var. Pet var. Alalım. Sonra dur bakayım. Renkler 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 uygun zaten. Aa, banladılar bizi. Bu ne ya? Niye banlandık ki? İlginç. Lan niye banladık ki ya? Aa, North America diyor. North America diyor. Hayır, yapma ya. Üf, değiştirmemiz lazım çıktığımız gibi.
Durun bakalım. Şey, hemen bakalım şuradan. Seçmeyelim, tamam. Böyle bizim karakter böyle gözüksün. Heh, başlıyor. Başlamıyor, başlayacak şimdi. Şey, herhalde oyuna girenler var. Evet, girenler var. Evet, oyun başlıyor. Bakalım ne olacağız? Imposter mı, Crewmate mi? Crewmate olduk. Evet, ne kadar şanslı birisi olduğumuzu gösterdik. Tamam, normal Crewmate oynayacağız. Hemen bakalım. Ben de ilk defa oynuyorum şeyden. Among Us'ı ilk defa oynuyorum ben de. Bilgisayardan. Evet. Nereye gidelim? Admin'e gidelim. Görev varmış admin'de. Her şey görevi. Tamam. Hemen bakalım. Hayır. Umarım öldürülmeyiz. Büyük bir ihtimal öldürüleceğiz. Çünkü olduğumuz yerde duruyoruz ve katil bizi görebilir, öldürebilir ama nasıl ya? Az evvel bunlar tamir etmedim ya. Niye ikinci bir kez oluyor? İlginç. Aha. Report diyecektim, tam başka birisi reportladı. Bakalım kimmiş? Who? I'm engineer. Var ya, engineer diyen kesin imposter bence. Çünkü ben de imposter olduğum zaman şey diyordum. I'm engineer işte, yani şey yaptım. Light yellow safe. Açık e, sarı şey diyor herhalde, güvenli, güven. Lime'ı bekle. Elektrik. Lime elektrik odasında bekliyordu. Lime sus mu yani diyor. I'm engineer falan filan diyor. Skip and task diyor. Bunlardan, bunlardan bir şey çıkmayacak. Biz ne yapalım? Skip vote mu atalım? Dur bakayım, mesajlar geldi. Ha, şey yapanlar. I'm not aura. Didn't do anything. I'm not sure. Bunlar ne diyor ya? Neyse, ben skip vote atayım, anlamadım. Bir, şey, bir olaydan bir şey anlamadım. Hemen bakalım. Electric Rise. Okey. Rise kelimesi anlamı, anlamını tam ben, ben de bilmiyorum da. Elektrik ama biliyoruz zaten, herkes bilir. Skip for now. Şimdi için skip. Lime sustu. Lime sus diyor. Watch them to. Ben skip attım söyleyeyim yani. Çünkü ne bileyim yani, kim katil ki burada? Kimse yok, o ona diyor, yok ben katil değilim, yok engineer'ım yani şeyim işte, mühendis işte, neyse, motorcuyum motorcuyum falan bir şey diyor adam. Belli değil yani, kimin ne yaptığı belli değil. Aman aman. Aman bu bizi öldürecek ya. Aman öldürecek bizi o. Korktum yani, bir an gelişinden korktum adamın ya. Ama bir sürü görev de orada. Biz, biz yine şöyle gidelim.
Hemen şey boşaltması diyor, hemen atalım. Ee, hemen atalım şunları da. Ah, birisi öldü. Birisi öldü, ses geldi. Heh. Lime'deymiş demek ki imposter. Lime'ı suç attınız, adam öldü. Hemen bir şey yapalım. Kain vented diyor. Are you sure diyelim bakayım, emin miymiş? Emin misin? Bakalım. Şey ya, bu diyor ki işte yok vent attı. Black save for this kill. Oo. Bu öldürüş şeye ait diyor herhalde. Dur bakayım, dur görmedim. I mean you can vote me off you if you want. Bakayım. Eğer sen istiyorsan. Neyse dur bakalım. Yani cümle çevirmeye gerek yok ama şey yapma. Tamam, şimdi şeyi suça bunu atıyorlar. Bakalım bu muymuş gerçekten, merak ettim ben de. Bunlar garip garip konuşuyorlar ama bence değil ya o bu. Hiç yani siyah gibi gelmiyor. Bana hep şu iki, hani iki maskeli var ya şurada, Imposter, Corpse. Bunlardan birisi geliyor. Ki doğruymuş yani. Bunların ikisinden birisi çok şüpheli duruyor yani. Hani ikisi imposter mıdır bilmiyorum ama hani ikisi çok şey geliyor böyle, nasıl diyeyim. Şüpheli. Onun şüpheli İngilizcesi ne bilmiyorum tam ben de, o yüzden şey yapamayacağım hemen. Aha, vent attı, vent attı. Vent attı, gözümün önünde vent attı. Vent attı, hemen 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 hemen. Vent attı. Gözümün önünde vent attı. Görür müyüz, görmez miyiz? Anadolu çocuğu yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi Anadolu çocuğu? Gördüm. Gördüm. Gerçekten gördüm. Şey neydi o? Ya oğlum. Kimdi o? Bir tanesi vent attı gözümün önünde. Hangisi o? Ha. Herhalde şey. Tree. Tree dead neydi ya? Dur bir dakika. Pur. Pearl. Yanlış yazdım. Purple is vent. I save. I promise.
Aa, benim İngilizceme laf attı ama. Ben bana purple dedim ben. Purple kesinlikle purple'ı gördüm ben. Purple is enk ne diyor? Enc Purple, purple. Bu bak çok şüpheli davranıyor şu. Cyan purple. Purple öyle bir şey yok. Purple. Bize atacaklardı, ben yine diyeyim diyorum ya. Purple. Purple is when I Onu niye atmıyor lan? Ha. I save. I save. Red shut up diyor. Bir de kes lan diyor. Yürü lan. Kind is Kinda mıydı ya şüpheli? Kinda. Attım son anda. Ya try that ya, sizi gerizekalı, skip şey skip it değil ya. Hayır yapmayın ya, of ya. Az önce argo ettiğim için özür dilerim de biraz hafiften bir şey yaptım. Özür dilerim az önce argo ettiğim için. Adamlar gitti şeye o yaptı ya. Ben söyleyeyim, ben o şüpheliyim şu an. Ben yine şey yaparım yani. Eğer M C Meeting yapma şansım varsa atarım yani yine. O ne ya? Gördünüz mü, adam gözümün önünde vent attı, yalan söylüyor. Bak Cyan harbiden Kinda yani şüpheli, çok şüpheleniyor. Şüpheleniyorum yani. Adam şeyi savunuyor ya. Savunuyorsa demek katil o da. Ama bizimkiler inanmıyor işte. Gel gör ki inanmıyorlar işte. Ne yapalım? Demek ki onlar da anlamıyor işte. Ben diyorum ama. Ben ne diyorum? Şüphe, aha öldü. Heh, ne yapacaksın? Öldü. Bakın kim öldürmüş bakalım. Ne diyorlar bakalım. Ve nerede? Wood diyor. Blue save diyor. Space Shifter. Ben söyleyeyim try Tire Dart Purple. Aha. Purple. Ay. Nasıl yapılıyor? Ha şey I save. Yanlış yazdım. I save. Purple is vent before. Purple is imposter. Yanlış yazdım. Imposter.
Nana mı? Nana diye bir, biri mi varmış ya? Dur bakayım. Yok. Hiç. Ya şey katil ya. Ben direkt oy atarım. Day dark katil yani gördüm. Ama işte inanmıyorlar. Is blue safe? Nana look at me in upper engine twice. Ya purple deyin gitsin işte. Purple. Onlar kızdırdınız. Purple, purple. Allah'ım yarabbim purple ya. Purple. Purple diyoruz, inat da adamlar inanmıyor ya. Bu nasıl iş böyle? Adamlar inanmıyor ya. Heh şey burada çöpleri boşaltıyorduk değil mi? Heh şöyle yapıyorduk. Ana şey. Ya neydi oyunun ismi ya? Oyun ismi Stickmin miydi? Ne? Öyle bir tane oyun vardı ya hatırlıyorsanız. Yani bilenler bilir. Hayır. Üstüme kapattı birisi. Olduk. Öldük. Öldük. Birisi üstümüze kapattık. Suikast düzenleyecekler bize. Hani öldük. Öldük. Ben öldüm diyorum. Ha ölmedik, şanslıyız. Nereye gitti bu adam? Ana bu adam katil ha. Katil o kim diye hatırlamıyorum. Şeye bakarsak hatırlarız. Adam katil katil. Aha bu katil. Katil kesinlikle. Şöyle yapalım. Adam shift, space shifter yaptı adam gözümüzün önünde şey yapıyorlar ya. Space shifter. Ee, bu nasıl iş böyle ya? Adam şey yapıyor. Space shifter evet doğru. Space shifter yaptı. Kimdi ya o? Light ee, yellow is vent. I believe.
Ben gidiyorum sana oy atıyorum. Nerede bizim şeyci? Yancı. Heh, buradaymış. Ben purple olduğuna inanırım kardeşim. Öyle bir şey yok. Adam katil önümde vent attı. Görmüyorlar işte. Ne yapalım? Oğlum purple'la I finished tasks. Why me? What? Neden ben? Ulan adam elektrik... Dur bir dakika, ben şuna bir cevap yazamayacağım da beş saniye kaldı. Evet gördüm, doğru. Ah. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ha, öyle bir şey de var. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama ben bunu gördüm. Birisi vent attı orada. Orada bir anda yok oldu. O nasıl yok? Aa değilmiş. Hayır, imposter sanacaklar bizi. Olamaz ya. Değilmiş. Öldük. Bizi şimdi oylayacaklar. Bak iyi izleyin. Ya biz bana suikast düzenleyecek ya da birisi bize oylayacak. Oylayacak dedim, birisi bize oy atacak. Sıkıntı yani. Bayağı bir sıkıntı. Açıldı, tamam. Şimdi tamam. Ee, bir şey yapalım, dur bakayım. Ne diyorlarmış. Şöyle diyeyim. Purple is vent. You understand. Anlayın. Ya you şey anlamda değil mi ya? Siz anlamına da geliyor herhalde. Tam hatırlamıyorum ben de. Ben diyorum. Ben purple is vent, you understand. Anlayın diyorum. Aa gördüm diyorum. I say purple is vent. Bitti ya. Nerede ünlem işareti? Ya bunlar harbi white diyorlar ya. Ben bu kıyayını atacağım ya. Harbiden diyorum. Beyaz diyorlar. Beyaz değil. Ben söylüyorum ya. Bu direkt imposter bu. Direkt. Ben moru gördüm çünkü. Ha şeyi görmemiş olabilirim belki. Herkese mor attı maşallah. Bu ne ya? Mor şey beyaz değil ki imposter. Büyük bir ihtimalle değil ya. Ya da yanlış görmüş de olabilirim, bilmiyorum. Değil işte. Değil. Öldük ya. Kaybedeceğiz sanırım işte. Diyorum ya imposter şey. Lan ne yapıyorsun? Yine herif. Ulan beni öldürecek bu. Beni öldürecek.
Ata bir daha basabiliyor muyuz? Olamaz, basamıyoruz. Kime öldük? Kime öldük? Öldük yani oğlum ya. Petimizi sevelim artık, ne yapalım? Öldüğümüzü ben kabullendim çünkü. İyi olmuyor. Oğlum. Ha, neyse boşver, olmuyorsa olmuyor. Çok. Tamam, birisi bastı. Ben diyorum purple. Bak. Purple is imposter. You are voting voting purple. You are believing. Evet, ben mor atarım. Ben mor atıyorum. Bu sarı niye atmıyor onu da bilmiyorum. Herhalde bu sarıdan da şüpheleniyorum az bir şey daha. Çünkü hiç böyle oylamalara girmiyor, sessiz kalıyor. Genelde o tarz kişilerde katil oluyor da imposter. Ama bana göre mor. Ben moru gördüm çünkü. İnanın diyorum bana ama inanmıyorlar işte. Ne anlatacaksın ki, anlatamazsın işte şeylere. Kulağı kapalı insanlara anlatamazsın işte. Herkes bana attı. Ha ben de mi imposter doğru ya, inanmıyorsunuz ha. Kaybedersin şimdi. Ben izleyeceğim böyle. Yiyeceğim, izleyeceğim. Hiçbir şey yapmıyorum. Ben olduğum yerde kalacağım. İzleyeceğim. Bakayım değil miymiş? Oy muymuş değil miymiş? Hemen. Hadi bakayım oy muymuş değil miymiş? <coughs> Elhamdülillah. Bakayım.
Evet, sarı öldü. Tamam, o zaman sarı katil değil. Tamam. Tek bir şüphe kaldı, o da görüyor musunuz? Evet. They are They aren't, pardon yanlış yazdım. Aren't believe me. They aren't believe me. Uh uh bir şey dedi, dur dur. Shut up. Uh küfür etti. K I N R donkey. Eşek. Ben kırmızı mıydım ya? Neydim ben? Unutuyorum ben. Kırmızıydım ha. Ne diyor? Red you are grammar. Tabi oğlum, bizim İngilizce süperdir ya. Tabi oğlum. Benim İngilizcem o kadar iyi değil ya. Yani elimden gelince bildiğim kadar söylemeye çalışıyorum. Adamlar gramer bozuk diyor. Normal bozuk olabilir. Ben size diyor muyum Türkçeniz niye iyi diye? Demiyorum. Ama işte oyun İngilizce oyun olduğu için işte adamlara İngilizce konuşmak lazım. Ve benim de İngilizce gramerim o kadar süper bir gramerim yok maalesef, ne yazık ki. Konuşabildiğim kadar konuşuyorum. Aa, bak kıya, kıya neydi ya? İsmini unutuyorum ya. Şeye dönelim biz oyuna. Ya bak. Neydi o şey? Ya açık, ben açık maviden şüphelendim fakat nedense hiç o demedim yani. Ondan şüphelendim ama ondan da şüphelendim ama bana göre şey daha yakın geldi bana. Adam da söylemiyor ki bana engineer'ım işte şeyim demiyor yani. O kadar da şeylik oldu işte. Şimdi konuşturtacaklar beni. Ne oluyor? Beni banladı. Evet, harika. Neyse bir Hide and Seek oynasak mı ya? Yok ya, Hide and Seek oynamıyorum. Yok, giremiyoruz. Okey. Başına girelim. Bakalım. Evet. Şu an buna girdik. Ne diyor? Dur bakayım. Fake dört yüz elli altı ama çok komik bir ismim var senin de var ya, inanın bana.
Ya adam da dakika başı küfür ediyor, görüyor musunuz ya? Ha bu arada eğer Türkçe edeceğim derseniz şeye küfür sayılıyormuş. Öyle bir şey biliyorum ben ya. Çünkü eskiden yaptığımda öyle bir şey vardı ama şu an İngilizce şey yapmamıza gerek yok zaten. O yüzden ee, dedim yani işte. Ne değil mi? Hani edeceğim Türkçe zaten Türkçe artık yani pek konuşulmuyor yani. Konuşsak ne olacak, anlamazlar yani. Türkçe konuştuğum zaman işte edeceğim dediğinizde hani bilgi aklınıza kalsın diye söylüyorum. Hani oynarsınız olduğunda mesela Türkiye denk geldi edeceğim falan derken hani biraz dikkat edeceğim miydi edeceğim miydi onu da hatırlamıyorum ama bildiğim şey ama küfürdü diye biliyorum onu. Bakalım kıymet. Evet, ne kadar şanslı birisi olduğumuzu gösteriyor. Evet. Az bir şey oynayak. Oğlum ben bir ara hız açtım. Şey nereye gideceğiz? Dur bakayım. Hadi aa şey varmış. Görev varmış şurada. Görüyor musunuz? Adamlar dibimize şey açtı. Öldürecek şimdi beni büyük bir ihtimalle. Oksijen deposu. Boşalıyor. The depleted. Boşalıyor mu? Onu da tam bilmiyorum ama. Herhalde boşalıyordur ya. Ya da başka bir şeydir, ben de bilmiyorum. Uçalım biz buradan. Tüneyelim. Hemen. Electrical. Var ya bunlar açtı. Of, birisi vent attı, birisi vent attı orada, birisi vent attı, birisi vent attı, birisi vent attı. Aa Eren bak, Türk birisi var, gördünüz mü Eren diye. Dur. Birisi ölmüş. Nerede bakayım Eren? Eren var, evet harbiden Türk var. Eren diye. Ha belki e... Bak imposter diyor bana ya.
Pink diyor. Pink derken herhalde şundan bahsediyor herhalde renk olarak. Bak Türk müsün diyor ya. Dur. Attım. Evet, son anda. Gördünüz mü? Türk bulduk. Kap Kapri miydi ya? Kimdi o ya? Kapri herhalde. Bak ismimden anladı Türk müsün diye. Dogan yani. Normalde Doğan yani. Benim ismim Doğancan ya normalde. İşte ismimin kısaltım şeyi öyle oluyor. Ne yazık ki. Korktum var ya bir anda şey yapınca. Bakalım. Bassınlar ya. Kick needs to be kicked. Ay kick. Ya neyse, İngilizcem gitti, boşver. Şimdi ya yeşil Doğan kardeşim beni öldürme. Ben imposter değil. Pink. Oğlum bu ne? Ne oluyor şimdi, ben anlamadım. Niye herkes bana attı? Oğlum biz de hep şüpheli duruma düşüyoruz ya. Bu ne? Neyse biz şu görevleri hemen yapalım. Sonra bakarız ne yapacağımıza. İlginç ya, nasıl olabiliyor ya bu? Ama Türk bulduk, görüyor musunuz? Türk varmış demek ki. Ulan yine korkuyoruz biliyor musun? Katil var diye bastı. He. Evet. Şimdi biraz sonra bir bakayım. Ya da boş ver ya, çıkalım oyundan. Öf. Çıkalım şeyden. Ee, geri gel. Play falan zaten play dedik ya, ondan uğraşmıyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Bugün Among Us'ı denemiş olduk. Yani Among Us oynamış olduk bilgisayardan ilk defa. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ee, bugün belki War Thunder'ın ikinci bölümünü çekebilirim ama belki yani büyük bir ihtimal çekmeye çalışırım ama hani bu akşam belki şeyde yayında olabilir, belki ne zaman sekiz olabilir, sekiz buçuk falan o civarlar belki yayında olabilir, tam bilmiyorum, hani o zaman da olmayabilir, geç de olabilir ya da çekemeyebilirim bugün. Neyse bugün videomuzun sonuna gelelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiler, saygılar. Bye bye.